Evet. Efal alemini biraz açmamızı istemişler. Efal alemi açıktır ya, gizli değildir. Efal aleminden başka bir alem görüyorsanız bana da gösterin. İşte bu efal alemine zahir alem diyoruz, şuhut alemi diyoruz. Yani görünen alem anlamında. Elbette okuduğunuz kitaplarda ve dinlediğiniz konuşmacılarda birçok alemler ismi geçer, bahsedilir. Bunu da şöyle tefekkür edebilirsiniz. Bilgisayar yazıcısından bir yazı çıkarmak için A4 kağıdı lazım değil mi? Kırtasiyeye gidersiniz, bir top A4 kağıdı alırsınız. Ambalaj içindeki bir top A4 kağıdının içinde yüzlerce A4 kağıdı vardır. İşte o A4 kağıdı, bir top A4 kağıdının her bir kağıdın tanesi ayrı bir alemdir. Hepsi bir arada el an mevcuttur. Zaten bütün alemlerin bir anda mevcut olmasıyla nasıl ki o kağıt, yüzlerce kağıt, tane tane bir top kağıt yapıyorsa, bir top deste yapıyorsa, bütün alemlerin toplamı mevcudattır. Onun için FENAFİLLAH talimi görenler, Fenafillah'ın 3. mertebesinde la mevcude illallah demektedir. Mevcut Allah'tan başka bir şey değildir. Bu bir top A4 kağıdını bilgisayarınıza götürdüğünüz zaman hepsinin üzerine ayrı ayrı yazılar, resimler çıkarttırırsınız. İşte ayrıcalık buradadır. Her alemde farklı anlamlar ve anlayışlar olsa da aslında tek bir anlamı ifade ederler. O da tevhid, yani teklik anlayışıdır. Aslında her alem birbirinin aynısıdır, sadece farklı versiyonudur. Mesela Kabe'yi tek bir yan tarafından bakan, çapraz tarafından bakan, bir de üst tarafından bakan gibidir. Hepsi aynı objeye bakar ama aynı objenin farklı açılarından baktıkları için farklı anlatımlar yaparlar, farklı tarifler yaparlar. Kabe'yi Kabe'nin içinden bakarsanız farklı görüş açıları oluşmaz. İşte bu nedenle nefsani benlik dediğimiz egosal benlik, var olan asıl benliği dıştan baktığı için farklı farklı anlatım, söz ve izah yapmak durumunda kalırlar. Halbuki o dıştan bakma benliğini kaldırdığı zaman asıl olan tek bir benlik vardır. Yani Kabe'nin içinden bakma durumu gibi.
Kabe'nin dışında 10 kişi seyretse 10 kişi farklı yerleri gördüğü için farklı açıklamalar yapar ama o 10 kişiyi Kabe'nin içine katsanız onun da ifadesi aynı şekilde olur. Var olan alemin dışı yok ki. Var olan alemin zaten içindeyiz. İçinde olmamıza rağmen niçin bu kadar teferruat? Niçin bu kadar farklı bakış açısı ve farklı anlayış ve anlatımlar? Tamamen nefsani, yani egosal halden dolayı. Onun için bu egoyu, bu nefs halini düzenlemek gerekir. Dıştan değil, içten bakar hale getirmek gerekir. İçi dışı bir olanın bu alemi tek olur. Tek olan da Allah'tır. Laf etmeye gerek var mı? Tevhid ilmi yolunda FENAFİLLAH mertebelerini anlayan ve FENAFİLLAH mertebelerini anladıktan sonra bekabillah makamlarında kavrayan kişi de artık farklı alemler bakış açısı kalkar. Var olan tek şuhut alemidir. Ten gözümüzün gördüğü tarafı vardır, ten gözümüzün görmediği tarafı vardır. Ten gözümüzün görmediği tarafları çeşitli cihazlarla görebilme imkanı vardır. O cihazların da yetersiz olduğu durumlar vardır. Yine bir görünen bir görünmeyen mutlaka olacaktır. 99 esmaya baktığınızda zahir ve batın sıfatları olduğuna göre muhakkak görünen ve görünmeyen tarafları olacaktır. Bu işin sonu bucağı yok. Çünkü o ebedidir. O ebedi ise zahir ve batın sıfat hali de ebedidir. Ten gözümüzde gördüğümüz bu alem elbette zahir de desek, şuhut da desek tamamen burada bir iş yapılmaktadır. O yönden Kur'an-ı Kerim'de ayetiyle sabittir. O Allah ki her an bir şendedir, şandadır diye ifade edilmiştir. Yani o her an bir iştedir, fiildedir. Demek ki fiil aleminden başka bir şey de yok. Bu fiil aleminin biraz evvel söylediğimiz gibi zahir ve batın, yani görünen tarafı, algılanan tarafı ve görünmeyen, algılanmayan tarafı mutlaka olacaktır. Görünen tarafına zahir dediğimiz gibi madde alemi de demekteyiz. Batın tarafı görünmez derken buna da mana alemi demekteyiz. Mana alemi his ve duygu alemidir. Madde alemi parantez içinde fizik alemi deneyimleme ve ameldir. Yani fiildir. İşte bu nedenle Tevhid mertebelerini görürken fenafillah kısmında ilk önce tevhid-i efal anlatılır. Kişi tevhid ilmi yolunda fenafillah mertebelerinin tevhid-i efal mertebesiyle başlamış olsa da tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır denmiş misali, fenafillah mertebelerini bitirdikten sonra bekabillahı tahsil ettiğinde, kavradığında, bekabillah'ın son makamı olan Cemül Cem'e geldiğinde, insanı kamilliğinde yine o Cemül Cem efal alemidir. Yani efal aleminden başlar, efal aleminde bu iş biter. Nokta noktaya kavuşur. Daire olmuştur, nokta kaybolmuştur. İki nokta bir olunca daire bize seyran olur. İşte bu alem bize seyran olmuş. Efal alemi fiil alemi demektir. Yani iş alemi. İşte bu alem sürekli işler. İşleyen bu alemde bütün yaratılmışlar vazifesini yaparken bir tek beşer denilen insanda iş şaşar. Kendini dahi yapmayı, parantez içinde yaratmayı, yine parantez içinde oluşturmayı muktedir olmayan insan, kendinin oluşumunu bir ilaha, bir yapıcıya, ki tasavvufi anlamda buna müyesser denir. Müyesser eseri yapandır. Bu kadar maden, bitki, hayvan ve insan alemindeki bu objeler ki uzaydaki objeleri de düşünecek olursak, hepsinin müyesseri yapanı var olduğunu iddia ettiği için bir ilah algısı kendine yüklemektedir. İnsan bu noktada ikiye ayrılır. Ya ilah yok diyecek ya da var diyecek. İlah yok diyenin iddiası var olandan başka bir varlık yoktur der ama kendi varlığının dahi nasıl oluştuğunu kavrayamaz, bilemez. Bunun içinde bilim varlık alemi, yani parantez içinde madde aleminde araştırma yapar. Bilim bu nedenle ortaya çıkmıştır. Bir yaratıcının, bir ilahın var olduğunu iddia eden, uhrevi dediğimiz düşünce aleminden feyizlenerek ilahın var olduğunu anlatmaya gayret ederken var olan ilahla beraber kendinin de var olduğunu iddia eder. Bu alemi yaratan bir yaratıcının, parantez içinde bir ilahın yok olduğunu iddia eden kişi de varlık olan maddeyi araştırdığı için maddeye takılı kalır. Bir yaratıcının var olduğunu, lakin kendinin de var olduğunu iddia eden uhrevi yani manevi yönden beslenen kişi de hataya düşer. Din buna şirk denir. Dinde buna şirk denir. Şirk de ikiliktir. Ben varım, yaratan da ilah da var. İşte onun için bütün dinlerde tevhid akidesi üzerine gelmiştir. La ilahe illallah. Bu şekilde edep ve terbiye ile işin mahiyetini yaratan yok, ilah yok diyenden çok daha güzel kavrar. Tasavvuf da bu sebeple vardır. Tasavvuf, ilah yok diyenler için değildir. Tasavvuf, ilah var, yaratıcı var diyerek kendinin de varlığından kurtulması gerektiği için ortaya çıkmış bir öğreti, bir anlatım şeklidir. Bazıları felsefe gibi bakabiliyor. Tasavvuf asla ve kata felsefe değildir. Lakin içinde felsefe babında irdeleme de bulunur. Sadece felsefe babında irdeleme bulunmuş olsa felsefe olur zaten. Tasavvufu felsefeden ayıran içinde barındırdığı muamelat ve ameldir. Felsefede amel yoktur. Demek ki tevhid ilmi kimlere verilmekte? Allah var diyerek kendinin de varlığının olduğunu, kendi varlığının olmadığını, var olanın sadece Allah'ın var olduğunu bir edep dairesi çerçevesinde kavrayan kişidir. Tevhid yolunda bir kişiye olgun insan, yani kamil insan denmektedir. Olgunluk yolu, kemalat yolu elbette önce efal alemini bilmekle başlar. Tevhid-i efal ile efalde birliktelik sağlar, birliği oluşturur. Allah var, ben de varım, Allah yapıyor, ben de yapıyorum anlayışını benden görüp işiteni bildim ki o canan imiş. Nesimi'nin dediği gibi kişi kendinden görüp, işitip, duyan, bilen, iş yapanın Allah olduğunu fark eder ki fark ehli budur. Tasavvuf buna ariflik, arifiyet der. Kişi tüm bunları efal aleminde, yani zahir görünen şuhut aleminde gerçekleştirir. Zahir şuhut alemi olmamış olsa bu işler gerçekleşmez, fiil de olmaz, fail de olmaz. Bu yolda yürüyen insanın sadece tevhid-i efal dediğimiz efal alemindeki ben varım, yaratıcı da var, yani Allah da var ikileminden kurtulup var olanın ve bütün işleri sıfatlarıyla Allah'ın yaptığını tasdik etmesi ki dil ile ikrar önemli değildir. Mühim olan kalp ile tasdiğidir. Bu tasdiği gerçekleştirdikten sonra da o kişide madde perdesi sıyrılır. Madde perdesi sıyrıldığı zaman mana açığa çıkar. Ten gözü yine madde görür. Kalbiyle tasdik ettiği için kalp gözü mana görür. İşte bu iki yüzlüdür. Halbuki Kur'an iki yüzlülüğü münafıklık demektedir. Artık bu iki yüzlülük münafıklık ikiyüzlülüğü değildir. İki yüzlülük münafıklık olan şirk dediğimiz ben varım, yaratan da var, Allah da var, ilah da var denmesidir. Artık burada kişi benliğini vermiştir. Var olanın Allah olduğunu bildiği için madde perdesi sıyrılmış, mana ona ayan olmuş. O ten gözüyle maddeyi de seyretse maddenin ardındaki manayı kavramakta. Çünkü bu madde alemi yaratıcının hal ile konuşmasıdır. Biz bir kitabın yazarını sesli olarak dinleyemeyiz. O yazar ki düşüncesini bir takım resimsel, sembol denilen harfler ile bir kombinasyon kodu hazırlayarak bunu kitap haline getirir. Biz de bu sembol olan, şekil olan harflerin kombinasyonunu okuma yazma kabiliyetimiz nedeniyle birleştirerek yazarın sessiz olarak kitaptan anlattığını anlarız. Bu alemde aynı o misaldir. Yaratıcının yarattığı tüm suretler, semboller, şekiller, objeler yazarın kullandığı harfler gibidir. Kur'an-ı Kerim'de de çeşitli tasavvufi ilim kitaplarında bu alemin bir kitap olduğunu söylemekte. O zaman bu kitabı okumak için Yaratıcının harf, hal dilini anlayıp okumamız için bir okula gitmemiz lazım. Bu okul tevhid okuludur. Müfredatı ilmi ledündür. Öğretmeni öğreticisi mürşid-i kamildir. Düşünen insana, çok zeki olan insana bu alem bir mürşittir. Fakat biz burada mürşid-i kamil diyoruz. Mürşid-i kamil bu mürşit olan alemin içinde gizlidir. Bu da bir meyveye benzer. Dalından kopardığınız herhangi bir meyve, meyve kısmı mürşit gibidir, size doyurabilir. Ama o meyvanın içindeki çekirdek mürşid-i kamildir. Mürşid-i kamil gibidir. Meyveyi yer, atarsın. Doyar, tekrar istersen yok. Çekirdeğini atacağın yerde toprağa diker. Oradan o meyve ağacını zahire çıkarttırıp olgunlaştırabilirsen, o zaman yüzlerce meyve ve çekirdeği senin elindedir. Bakara suresinin ilk 5 ayeti Elif, Lam, Mim diye başlayan ilk 5 ayetinde onlar gaybı iman ederler der. İşte o gayb mürşid-i kamildir. Her mürşide dil verme, yolunu sarpa uğratır. Mürşid-i kamil olanın yolu asan imiş. Mısri Niyazi'nin dediği gibi ruhuna El Fatiha diyelim. Bizlere hep anlatmış. Anlatmış ama tevhid, hakikat ilmi dairesi içine giren bunu anlayabiliyor. Bizlere delil olan sözlerdir. Nasıl ki geçmişin ehlullahı bir ben var benden içre demiştir. Biz de bugün diyoruz ki bir mürşid-i kamil var mürşit içinde. Sevgi, saygı ve hoşgörüyle.